Merhaba arkadaşlar. Ee, yine bir tarih dersinde sizlerle birlikteyiz. Bugün dokuzuncu sınıflarla devam ediyoruz. Ee, beşinci ünitemizin Abbasiler ve Mısır'da kurulan ilk Türk devletleri e, konusunda kalmıştık arkadaşlar. E, bu konudan devam ediyoruz. Evet, e, önce kazanımlarımıza tabii ki her zaman olduğu gibi başlayalım. Bugünkü dersimizde hangi kazanımları elde edeceğiz? E, Türklerin Abbasi Devleti'ndeki askeri siyasi gelişmelerde oynadıkları rolleri kavrayacağız arkadaşlar. Yani e, kazanımların her şeyden önce şunu anlıyoruz. Yani Türklerin Abbasiler döneminde askeri ve siyasi noktalarda önemli roller oynadıklarından bahsedeceğiz. Kazanımın alt başlığı olarak da Abbasiler dönemindeki başlıca siyasi ve sosyal gelişmelere kısaca değineceğiz. İşte Halife, Memun ve Mutasım dönemlerinde özellikle Türk asker ve devlet görevlilerinin Abbasi devlet yönetiminde artan etkisi ve bu durumun sonuçları üzerinde duracağız. Bunlar Türkleri nasıl etkilemiştir? Bunlardan bahsedeceğiz. Ee, son olarak da İslam hakimiyetinin Afrika'daki genişlemesinden hareketle Tulunoğulları, İşitler, Eyyubiler ve Memlük Devleti gibi öne çıkan bu devletlerin e, kısa hayatlarından da e, bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, Abbasilere devam edelim. Evet, biliyorsunuz bir önceki dersimizde Emevilerden bahsetmiştik. Daha sonra Endülüs Emevilerinden bahsetmiştik. Emevi Devleti'nin yedi yüz elli yılında yıkılışından sonra bir hanedan değişikliği diyebileceğimiz, yani Hazreti Muhammed'in amcası Abbas'ın soyundan gelen Ebu Abbas halifeliği ilan ediyor. Ve bu şekilde Abbasi Devleti kuruluyor arkadaşlar. Ee, o öldükten sonra yeri kardeşi Mansur geçecek e, arkadaşlar. Mansur Kafkasya üzerinden Abbasi topraklarına girmiş olan Hazarları geri püskürt, e, püskürtüyor arkadaşlar. Ve Bizans'tan gelecek saldırılardan korunmak için de bir takım önlemler alıyor. İşte ilk defa Türklerin e, görünmeye başladığı nokta burası oluyor. Ve bu amaçla sınır bölgelerine Türkleri e, yerleştiriyor arkadaşlar. Ve Musul ve Azerbaycan valilerine de Türkler arasında seçtiği kişileri e, atıyor arkadaşlar. Buralar artık dikkat edeceğimiz noktalar. Halife Mansur siyasi faaliyetlerden çok başlattığı büyük kültür hareketleriyle öne çıkan birisi. E, ileride önemli bir medeniyet merkezi durumuna gelecek olan Bağdat şehrini kurarak burayı başkent yapmıştır arkadaşlar. Evet, Emeviler zamanında Şam olan e, başkent Abbasiler döneminde Bağdat olacaktır. Bağdat bilim, sanat ve edebiyat faaliyetlerinin yoğun olarak yaşandığı bir yer ve Mansur da bunu destekleyen bir kişi. E, büyük bir hatip ve hadis bilgini aynı zamanda. Onun döneminde Farsça, Hintçe, İbranice ve Yunanca'dan Arapçaya tercüme faaliyetlerinin yürütüldüğünü söyleyebiliriz.
Abbasilerin en parlak dönemi Halife Harun Reşit zamanıdır ee, arkadaşlar. Onun döneminde yaşanmıştır. Özellikle onun zamanında Abbasiler Hazarlarla yaptıkları mücadeleye son vererek iki devlet arasındaki ilişkileri bir şekilde geliştirmiştir. Siyasi, dini ve ticari ilişkiler gelişmiştir. Bu sayede İslamiyet Hazarlar arasında da yayılmaya başlayacaktır. Bir yandan da en büyük rakibi olarak gördüğü Bizans üzerine e, Halife Harun Reşit seferler düzenlemiştir. İşte e, Bizans da buna karşı sınırlarındaki kaleleri güçlendirerek Doğu Anadolu'da ve Tarsus, Adana, Maraş ve Malatya'yı içine alan bir uç vilayeti kurmuştur arkadaşlar. Avasım adı verdiği bu vilayetleri savaşçı özelliklerinden dolayı Türkleri yerleştirmiştir. Bir, bir daha söyleyecek olursak e, Halife Harun Reşit Bizans üzerine seferler düzenlemiş ve bu amaçla e, Bizans sınırında bulunan Tarsus, Adana, Maraş ve Malatya'yı da içine alan bir uç vilayeti kurmuştur. Ve Avasım adı verilen bu şehirlere Türkleri yerleştirmiştir sınır bölgelerine arkadaşlar ve Muhafız Birliği'nde de Türk askerleri yer almıştır. Abbasi halifeleri ve Türkler. Evet, Türklerin Abbasiler e, içerisindeki önemi yavaş yavaş e, artmaya başlayacak tabii ki. Buna devam edelim. Abbasiler başta Horasan'da yaşayan Türkler olmak üzere e, İranlıların ve diğer bazı kavimlerin desteğiyle iktidara geldikleri için Emevilerin ırkçı politikalarını terk etmişlerdir. Bir daha söylüyorum, biliyorsunuz Emeviler e, katı bir Arap milliyetçiliği yapmışlardır. Arap olmayan Müslümanlara değer vermemişlerdir. Onlara mevali gözüyle bakmışlardır. Ama Abbasiler Horasan'da yaşayan Türklerin ve İranlıların etkisiyle iktidarı Emevilerden devraldıkları için bir nevi e, onlara karşı ırkçı politikalar gütmemişlerdir. Abbasi halifeleri ordu ve devlet yönetiminde Türklerle birlikte Arap olmayan unsurlara da yer vermişlerdir. Bu halifelerden biri olan Memun, askeri yeteneklerini ve sağlam karakterlerini takdir ettiği Türkleri Arap ve Fars kökenlilere karşı denge unsuru olarak görmüştür. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bu halifelerden Memun askeri yeteneklerini ve sağlam karakterlerini takdir ettiği Türkleri Arap ve Farslara karşı bir denge unsuru olarak değerlendirmiştir. Türklerin ordudaki sayısını ve nüfuzunu artırarak Türk askerleriyle birlikte sefere çıkan da ilk Abbasi halifesi olmuştur arkadaşlar. Halife Memun. İç isyanların bastırılmasında da yine güvendiği Türklerden e, yararlanmıştır. Memun halifeliği sırasında Türklerden askeri birlikler kurma görevini de kardeşi Mutasım'a vermişti arkadaşlar. Bu dönemde Mutasım'ın emrinde faaliyet gösteren önemli Türk komutanlar vardır. Bunlar Afşin, Eşnaz, Boğa el Kebir ve İnak et-Türki gibi Türk komutanlar hilafet ordusu içinde güçlenerek söz sahibi olmuşlardır. İşte bu sayede bu komutanlar halifelik mücadelesinde de Halife Mutasım'ı destekleyerek onun halife olmasında önemli rol oynamışlardır.
Annesi Türk olan Mutasım döneminde Türkler Abbasi ordusunda hakim unsur haline gelmişlerdir. Mutasım, Bağdat'taki Türk askerlerinin Araplarla karışıp savaşçı özelliklerini kaybetmelerini önermek, e, kaybetmelerini istemiyordu. Tekrar ediyorum, Halife Mutasım Bağdat'taki Türk askerlerinin Araplarla karışıp savaşçı özelliklerini kaybetmelerini istemiyordu. Bu nedenle Türkleri aileleriyle birlikte Bağdat'ın yüz kilometre kuzeyinde inşa edilen Samara şehrine yerleştirmiştir. Yani sadece Türkler için bir şehir e, oluşturmuştur diyebiliriz Samara şehrini. Hilafet merkezini de daha güvenli gördüğü bu şehre taşımış. Böylece İslam tarihinde Samara devri adıyla geçen bir dönem e, başlamıştır. Mutasım iktidarına karşı başlayan isyan hareketlerini Türk askerlerinin yardımıyla bastıracaktır arkadaşlar. Ve daha sonra sekiz yüz kırk yılında Bizans'a karşı yürüttüğü gazap faaliyetleri kapsamında Türklerden kurduğu bir orduyla Anadolu'ya kadar girmiş ve Eskişehir'e kadar e, ilerleyecektir. Abbasiler orduda olduğu gibi Türklerde devlet yönetiminden de faydalanmışlardır. Haciplik ve vezirlik gibi yüksek devlet görevlilerine Türkler arasından seçtikleri kişileri görevlendirmişlerdir. Aynı şekilde Suriye, Mısır, Hicaz, Yemen, Küfe gibi önemli bölgelerin valiliklerini de Türklere atamışlardır. Yani Türkler Abbasilerde e, askerlik görevi dışındaki idari görevlerde de önemli e, vazife üstlenmişlerdir diyebiliriz. Türk komutanlar ve devlet adamları Abbasi Devleti içindeki nüfuzlarını Mutasım'ın ölümünden sonra da devam ettireceklerdir. Bu dönemde Abbasi halifeleri Emirül Müminin unvanını, müminlerin emiri unvanını kullanırlarken, yani sadece dini yetkileri e, olan sembolik bir yönetici haline e, gelmişlerken, Türk komutanlar ise Emirül Ümera unvanıyla e, askeri ve siyasi yetkilerini ellerinde tutmuşlardı. Bir daha e, söyleyecek olursak arkadaşlar, bu dönemde Abbas halifeleri sadece dini yetkileri olan sembolik yöneticiler haline gelmiş. Emirül Müminin unvanını kullanmışlar. Türk komutanlar ise Emirül Ümera, Emirler Emiri unvanını, yani askeri ve siyasi yetkilerini ellerinde tutmuşlardı. Böylece Arapların askeri yönden zayıfladıkları bir dönemde Türkler devlet ve ordu yönetiminde sorumluluk üstlenerek İslam dünyasına canlılık getirmişlerdir diyebiliriz. Abbasi devlet yönetiminde Türklerin belirleyici bir güç olarak öne çıkması Araplar ve İranlıları rahatsız edecektir arkadaşlar. İşte bu noktadan sonra söz konusu çevrelere Türkler arasında başlayan çekişmelere bir de merkezi otoritenin zayıflığı eklenecek ve ülke içinde çeşitli küçük devletler, devletçikler Devaül Mülük adı verilen küçük devletçikler ortaya çıkacak. Bu devletlerin başında Kuzey Afrika'da Aglebiler, Horasan'da Tahiriler, Maveraünnehir'de Samanoğulları, Mısır'da Tulunoğulları ve İhşitler, Irak ve İran'da ise Büveyhoğulları ortaya çıkacak. İşte bunlardan Şii Büveyhoğulları harekete geçecek dokuz yüz kırk beş yılında Bağdat'ı işgal edecek ve Abbas, Abbas halifesini baskı altına alacak. İşte halifeyi baskı altından kurtaracak kişi de Gazne hükümdarı, Gazneli hükümdarı Gazneli Mahmud olacaktır. Ama bir müddet sonra Büveyhoğulları tekrar Bağdat'ı kontrolüne ele alacaklar e, ve bu sefer de halifenin yardımına Büyük Selçuklu Sultanı e, Tuğrul Bey koşacak arkadaşlar. Tuğrul Bey bin elli beş yılında Bağdat'a girip halifeyi baskıdan kurtaracak ve Abbasi Devleti'nin varlığını devam ettirmesini sağlayacaktır. Evet, burada bir etkinliğimiz var. Biraz önce söylemiştik, Abbasi Devleti'nin zayıflaması ile birlikte ortaya çıkan e, Türk devletlerinden bahsetmiştik arkadaşlar. E, isterseniz ondan birazcık bahsedelim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bir e, boşlukları dolduralım bakalım. Yani e, Abbasi Devleti zayıfladıktan sonra ortaya çıkan devletleri şöyle bir yerleştirelim, bir hatırlayalım. Evet, Kuzey Afrika'da hangi e, devlet ortaya çıkmıştı? Şöyle getirelim. Evet, Aglebiler ortaya çıkmıştı. Mısır'da çıkan e, iki tane devlet vardı. Onlardan da bahsedeceğiz. Birincisi Tulunoğulları, diğeri de İşşitler'di arkadaşlar. Evet, e, Samanoğulları Maveraünnehir bölgesinde değil mi ortaya çıkmıştı. Bağdat yani Irak bölgesinde Şii Büveyhoğulları e, ortaya çıkmıştı ve Horasan bölgesinde de Tahiriler ortaya çıkmıştı. Evet arkadaşlar, e, buradan devam edelim. Evet, Abbasi Devleti e, teşkilatı içinde geniş yetkileri bulunan vezirlik makamı İran devlet geleneği etkisiyle oluşturulmuştu. Halife adına yürütme etkisini kullanan vezirler devleti kendine bağlı olarak çalışan divanlar aracılığıyla yönetirdi. Bunlardan Divanı Tevki, resmi yazışmalardan sorumluydu. Divan-ı Beytülmal maliyeden, Divan-ı Ceyş ise e, askerlik işlerinden sorumluydu. Bir de e, haber alma teşkilatı olan posta işlerini yürüten Divan-ı Berit vardı arkadaşlar. Ayrıca Divan-ı Mezalim adı verilen bir tür yüksek mahkeme görevi gören e, divanlar da vardı arkadaşlar. Bu mahkemede kadılar ve diğer devlet görevlileri hakkındaki şikayetler görüşür, karara bağlanıyordu. Evet arkadaşlar, şimdi de e, siz, sizlerle e, Mısır'da kurulan Türk devletlerinden bahsedelim. Evet, e, bunlardan ilki Tulunoğulları arkadaşlar. sekiz yüz altmış sekiz dokuz yüz beş yıllar arasında. E, daha önce söylemiştik, Abbasi halifeleri önemli valiliklere Türk komutanları atıyorlardı. Ancak bu Türk komutanlar genellikle başkentten pek ayrılmak istemiyorlardı. Ve vali olarak atandıkları yerlere kendileri adına görev yapacak vekillerini gönderiyorlardı. İşte naip adı verilen bu vekiller işte bu dönemde de Mısır valiliğine atanan üvey babasına vekalet eden Tulunoğlu Ahmet idi. Evet, Tulunoğlu Ahmet kendisine verilen bu görevde başarılı olacak ve halifenin de beğenisini kazanacak ve babasının ölümü üzerine de Mısır valiliğine getirilecektir. Tulunoğlu Ahmet Mısır valisi olduktan bir süre sonra Abbasilerin başkenti Bağdat'ta başlayan saltanat kavgalarından yararlanarak bağımsızlığını ilan etmiştir. İşte güçlü bir ordu kuran Tulunoğlu Ahmet kısa sürede Suriye, Lübnan, Filistin, Bingazi'yi ele geçirecek, Antakya, Adana, Tarsus'u kendisine bağlayarak ülkesinin sınırlarını genişletmiştir. Bu dönemin en önemli e, mimari eserlerinden birisi de Tulunoğlu Ahmet Camii e, diyebiliriz. Özellikle İslam sanatında minare geleneğini e, başlatan ilk eserdir bu cami diyebiliriz arkadaşlar. Tulunoğlu Ahmet'in sekiz yüz seksen dört yılında ölümü üzerine yerine oğlu Humareveyh geçiyor arkadaşlar. En parlak dönemi onun zamanında oluyor arkadaşlar. Hümareveyh ilk olarak hükümdarlığını kabul etmeyen komutanların ve devlet ileri gelenlerin ayaklanmalarını bastırıyor ve ayrıca kızını Abbas halifesiyle evlendirerek siyasi gücünü artırıyor ve sınırlarını genişletiyor. Onun ölümü üzerine ise gerileme sürecine girecek. Taht kavgaları nedeniyle zayıflayan devlete dokuz yüz beş yılında Mısır'ı tekrar ele geçiren Abbasiler son verecektir. Bir diğer devlet İhşitler ya da Akşitler arkadaşlar, Mısır'da kurulan. Tulunoğullarının yıkılışından sonra Abbasi halifelerine bağlanan Mısır daha önce olduğu gibi Bağdat'tan gönderilen valiler tarafından yönetiliyordu. Bu valilerden biri de Muhammed idi. Abbasi halifesi Muhammed'e memleketi olan Türkistan'ın Fergana şehrini yönetenlerin taşıdığı Sultanlar Sultanı unvanı anlamına gelen e, anlamına gelecek olan İhşit yani Akşit unvanını vermiştir arkadaşlar.
Muhammed İhşid dokuz yüz otuz beş yılında bağımsızlığını ilan eder ve Mısır'da Tulunoğullarından sonra ikinci Müslüman Türk devleti olarak devletini kurar. Ve daha kısa süre sonra Hicaz, Şam, Halep ve Humus'u ele geçirerek ülkesinin sınırlarını genişletir. İhşitler Hicaz bölgesine hakim olan ilk Türk devleti olarak tarihe geçmişlerdir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Hicaz bölgesine hakim olan ilk Türk devleti olarak tarihe geçmişlerdir. Muhammed İhşid'den sonra yerine geçen oğulları zamanında İhşitler eski gücünü koruyamazlar. Bu dönemde bazı devlet adamları kardeşler arası taht kavgasını önlemek için Kuzey Afrika'da hüküm süren Fatimilerden yardım isterler. Bunun üzerine dokuz yüz altmış dokuz yılında Mısır'a giren Fatimiler İhşitliler devletine son vermişlerdir diyebiliriz. Evet, Eyyubiler bin yüz yetmiş dört bin iki yüz elli. Birinci Haçlı Seferi sırasında Urfa, Halep, Şam gibi önemli merkezler biliyorsunuz Haçlıların eline geçmişti arkadaşlar. Sonraki yıllarda Musul Atabeyi İmamettin Zengi ve oğlu Nurettin Mahmud Zengi bu şehirleri Haçlılardan geri alarak yeniden İslam dünyasına kazandırmışlardı. İşte Haçlılar e, bunun öcünü bir şekilde almak için bin yüz kırk yedi ve bin yüz kırk dokuz yıllarında ikinci Haç Seferi düzenlemişlerdi. Bir yandan da Kudüs'te kurmuş oldukları krallıkları aracıyla Fatimi'de, e, Mısır'daki Fatimiler üzerinde baskı kurmuşlardı. İşte burada e, Fatimiler Haçlılara karşı tek başlarına mücadele edemeyeceğini bildiği için Musul Atabeyi Nurettin Mahmud Zengi'den yardım istemişti. İşte Fatimilerin bu isteği üzerine Nurettin Mahmud Zengi komutanlarından Şirkuh'u da Şirkuh'u görevlendirecek. E, Şirkuh güçlü bir orduyla Mısır'a girmiştir. Hem Mısır'daki iç karışıklıklara son vermiş hem de Haç saldırılarını durdurmuştur. İşte kazandığı bu başarıdan dolayı Fatımi halifesi kendisini vezirliğe getirmiştir arkadaşlar. Şirkuh'u vezir, vezirliğe getirmiştir. Onun ölümünden sonra da göreve yeğeni Selahaddin Eyyubi, evet işte Sela, e, geçmiştir arkadaşlar. bin yüz yetmiş birde Şii Fatimi e, halifeliğine son verip Mısır'da Hutbe-i Abbasi Halifeli adına okutan Selahaddin Eyyubi böylece İslam dünyasındaki siyasi parçalanmışlığı büyük ölçüde de giderecektir. Mısır'ı bir süre Nurettin Mahmud Zengi adına yöneten Selahaddin Eyyubi onun ölümünden sonra da bağımsızlığını ilan etmiş. Selahaddin Eyyubi Mısır'ın yanı sıra Hicaz'ı ve Yemen'i de kendine bağlamıştır. bin yüz seksen yedi yılında evet Hıttin Savaşı değil mi? Haçlılarla yapılan Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü tekrar Haçlılardan almış ve Haçlı Krallığı'na Kudüs'te son vermiştir arkadaşlar. Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü alma üzerine, üzerine Haçlılar Papa'nın çağrısıyla üçüncü Haçlı Seferi'ni başlatmışlardı. Ancak Selahaddin Eyyubi'nin güçlü savunması karşısında onunla bir anlaşma yaparak geri dönmek zorunda kalacaktır Haçlılar. Selahaddin Eyyubi'nin bin yüz doksan üç yılındaki ölümünden sonra Eyyubiler hanedanlı üyeler arasındaki iç çekişmeler ve Haçlıların sonu gelmeyen saldırılarıyla zayıflayacak. bin iki yüz elli yılında da ordudaki Türk asıllı Memlüklerin Mısır'daki idareyi ele geçirmesiyle siyasi varlığını sona erdirecek. Selahaddin Eyyubi kendisini Haçlı saldırılarına karşı Müslümanları ve kutsal toprakları korumaya adamış bir kişidir. Bu nedenle Mekke ve Medine'nin hizmetkarı anlamına gelen Hadimül Haremeyn unvanını e, kullanacak ilk hükümdar olacaktır arkadaşlar. Daha sonra bu unvanı Osmanlı padişahlarından e, Yavuz Sultan Selim de e, kullanmıştır. Evet, bir diğer e, devletimiz Memlükler arkadaşlar. bin iki yüz elli bin beş yüz on yedi yılları arasında yaşamış bir devlet. E, önce tabii ki e, Memlükler kim? E, bir diğer adı Kölemenler olarak bulunan, bilinen bu devlet nereden bu ismi alıyor? Onlardan bahsedelim. Eyyubiler Kafkaslardan getirdikleri küçük yaşlardaki Türk çocuklarını Mısır'da Nil Nehri üzerinde bulunan Ravza Adası'nda kurdukları kışlalarda asker olarak yetiştiriyorlar. Kölemen veya Memlük denilen bu seçkin askerler hassa ordularında istihdam ediyorlar. Yani hükümdarın en yakınındaki onu korumakla görevli ordu. Ee, ve savaşlarda gösterdikleri yararlılıklar ölçüsünde en yüksek makama kadar bunlar çıkabiliyordu. İşte Memlük Devleti'nin kurucusu olan Aybek de bu şekilde yetişmiş bir komutandır. Aybek son Eyyubi hükümdarı Turan Şah'ın ölümünden sonra ordu içindeki Türk Memlüklerin desteğini alarak bin iki yüz elli yılında Mısır'da iktidarı ele geçiriyor. Onun ölümünden sonra Memlükler e, doğudan gelen Moğol tehlikesiyle karşı karşıya kalacaklar ve e, Memlük komutanlarından Baybars Mısır'a doğru ilerleyen Moğol ordusunu Aynı Calut Savaşı'yla bin iki yüz altmış yılındaki Aynı Calut Savaşı'yla büyük bir yenilgiye uğratmıştır arkadaşlar Moğolları, Memlük komutanı Baybars. Kazandığı bu zaferin ardından tahta geçen Baybars, İlhanlıların önünden kaçıp Memlüklere sığınan Abbasi ailesi üyelerinden El Muntasır'ı koruma altına alarak halife ilan etmiştir. Diğer yandan Haçlıların elinde bulunan Suriye kıyılarındaki kaleleri ve Antakya'yı geri almıştır. bin iki yüz yetmiş yedi yılında Anadolu'ya girmiş olan Moğolları Elbistan'da yine bozguna uğratmıştır. Memlükler kendilerinden önceki Türk devletlerinin, evet burası önemli arkadaşlar, e, Türk devletlerinin yönetim özelliklerini devam ettirmekle birlikte hanedanlık tarafından yönetilmemişlerdir. Yani her taht değişikliğinde ölen hükümdarın soyundan olanlar devam etmemiştir. Yani bir hanedan soyu değildir. Çoğu zaman ordudan gelen komutanlardan biri sultan ilan edilmiştir arkadaşlar. Bu önemli bir şey. Ee, sadece ordu komutanları tarafından yönetilmiştir. Dolayısıyla bir hanedan devleti olmamıştır. Bunu söyleyebiliriz. Memlükler İslam dünyasındaki askeri ve siyasi üstünlüklerini on beşinci yüzyıla kadar sürdürecekler. İstanbul'un fethinden sonra ise Osmanlı döneminde Fatih zamanında işte Hicaz su yolları meselesi ya da işte Osmanlıların rakiplerini desteklemesi konusunda Memlüklerle Osmanlılar arasında bir gerginlik başlayacak. Ve ikinci Beyazıt döneminde de çatışmaya dönüşecek. Bu çatışmalar bin beş yüz on yedi yılında Mısır'a girecek olan Yavuz Sultan Selim'in Memlükleri Mısır seferiyle Memlükleri ortaya, ortadan kaldırmasıyla e, sona erecek. Memlüklerin koruyuculuğu altında Mısır'da devam eden halifelik makamı da Osmanlıların e, eline, yani hanedanlığına geçecektir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, e, bugünkü konumuz da burada sona erdi. E, lütfen konularımızı tekrar tekrar dinleyiniz. E, eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.